Gördünüz mü?
Evet, tam burada telefonla konuşurken üzerime doğru geldiğini gördüm.
Evet.
Araba kaydı, tır kaydı daha doğrusu. Tavukçunun önündeki babalara ve bir tane araba vardı, ona çarpıp döndü. Yoksa direkt bizim dükkana giriyordu yani. Burası tarihi Karaköy Börekçisi. Allah korudu, büyük bir kazadan müşteriler falan kurtulmuş oldu.
Evet.
Ben böyle
Ses, bayağı ses geldi mi, gürültü?
Tabii. Kayarak geldiğini gördüm ben zaten yani.
Evet.
Tam camın önündeydim. Kayarak, bize doğru kayarak geldi, babalara vurdu. Baba bizim ta şuraya kadar geldi. Şuradan. Bir baba var ya.
Evet.
O bizim buraya kadar geldi. Önündeki arabaya çarpıp döndü. Büyük bir şeyden, faciadan kurtulduk yani. Teşekkür ederim.
Kazayı gördünüz mü?
Gördük.
Nasıl oldu?
Ya burada oturuyorduk. Beyaz araç orada park halindeydi.
Evet.
Tır aniden frene bastı. Kaydı, arabaya geldi vurdu. Eğer araç burada olmasaydı direkt bu dükkanın içine giriyordu. Ölü yaralı yok şükür.
Aydın'a anlat.
Biz burada oturuyorduk. Olay anlık gelişti. Bir anda oldu bitti zaten. Yani yerimizden kalkmaya fırsat bulamadık çoktan.